Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Ne? Dayı sen ne yapıyorsun manyak adam?
Kardeşim.
Efendim canımın içi.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapayım?
Ne yapıyorsun?
Bebeğim sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Ben de yayındayım kardeşim.
Ne yapıyorsun?
İyi ben ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Çok özledim.
İyi misin? Ne yapıyorsun?
İyi.
Sen ne yapıyorsun?
Yeter lan yeter! Lan oğlum dalga mı geçiyorum? Piç musun? İyiyim diyorum.
<laughs>
Benimle konuşuyorum lan bu. Oğlum benimle konuşma benimle.
Ağla.
Herif.
Sen göreceksin şimdi aşağıda.
İyiyim canım benim.
Başlık çıktı. Tamam.
Diyorsun?
Geldi abi.
<laughs> Buranın abisi geldi. Buranın abisi geldi bana küfür etti. Allah! Content content! Naruto tabii heyecanlan. Niye heyecanlanıyorum ben de bilmiyorum. Bana girecek, sana hiçbir şey girmiyor burada.
Abi yani hiç ümidim yok ya çıkacağından. Aynen.
Sen sen sakin ol, sakin ol kardeşim. Biz neleri neleri çıkarttık vurduk masaya. Neleri çıkarttık vurduk masaya. Neleri çıkarttık vurduk bu ekrana var ya.
Teksin bu alemde teksin.
Allah ver mehteri, ver oğlum mehteri, ver. Ver lan.
Gaza geldi yine.
Herkes gaza geldi. Başlıyorum artık Alihan, sakin ol, sakin ol. Hepimiz kendimizdeyiz. Hadi. Ay. Bu seti de tamamladık, hadi.
Abi ne yaptın?
Hadi, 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 hadi. Bir de bu diğer lan. Sen ne yaptın lan? Gör abi taşlarına kurban taşlarına. Maklarını taşlarına koyayım ben. Ne yaptın Fero abi? Koyayım nereden alıyorsun? Bize aldığın U C'nin yerini söyle. Helal U C'ye satmışlar ya. Helallik U C'ye. Abi Mikaç Mikaç.
Sesi kapatıp aç Barış abi.
Ayağımı kırdım, ayağımı vurdum zaten. Ananı avradını. Abi yayını arkadan bir kapat da ses yankı yapıyor. Ah. Abi yayını arkadan bir kapat da ses yankı yapıyor.
Abi ses.
Şey değil mi? Ferro abi aslında barışmış anasını satayım.
Oğlum. Fero.
Sesi gelmiyormuş abi.
Fero abi ben miyim?